Çabuk kızım. Aferin kızım. Çabuk kızım. Çabuk kızım. Aferin kızım. Narkoz. Çabuk oğlum. Çabuk oğlum. Çabuk Narkoz. Çabuk oğlum. Hadi Narkoz. Çabuk oğlum. Aferin Narkoz'uma benim. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Narkoz'un da nasıl kilitlendiğini görüyorsunuz. Bir anda hedefe kilitleniyor. Bakıyor kim var, tehlikeli bir şey mi var, ne var ne yok. Hemen Bella gibi tutuluyor yani. Aferin benim kızıma. Şimdi arkadaşlar narkozla çıktık, biraz doğa yürüyüşü yapalım dedik. Narkozu salıyoruz biliyorsunuz ama özellikle narkoz severler için narkozla böyle yakın mesafe videolarda çekiyorum ki çünkü onu da özleyenler, sevenler var. Biz de onları narkozdan mahrum etmiyoruz. Çünkü narkoz diğer köpekler gibi her videoda olmuyor. Çünkü aşağıda öyle de olması gerekiyor. Şu anki düzende hem narkoz için hem diğer köpekler için böyle olması daha iyi yani arkadaşlar. Eskiden Boçi ya da Bella yanındaydı ama baktım ki narkozun derisinde mesela boynunda, ayağında, sağında, solunda sürekli yaralanmalar oluyordu. O yüzden onu da artık tek başına bırakıyorum ki yani yürüyüşlerde zaten her çıkardığımda Bella ile, Boçi ile, Lady ile çıkartıyorum. Dolaşıyor, geliyor. Arada yürüyüşlerine ben de eşlik ediyorum. İşte videolarını da ara ara çekiyoruz. Çünkü yani her köpeğimize video çeksek yürüyüş videosu olmuyor yani. Bir sürü video yapıyoruz yani.
Ama illa hani yok Narkoz'u, Pablo'yu, Baron'u özledik diyen arkadaşlar bir önceki videolara bakarlarsa 3 gün öncesinde, 2 gün öncesinde, yani en fazla 5 gün öncesinde sevdiği köpeğin videosunu görebilir. Şimdi Bella'yı aslında <coughs> getirmeyecektik ama getirdik. Çünkü Bella sataşıyor şu anda Paris'e Maris'e ama şu an gözüm Bella'nın üstünde. Herhangi bir sıkıntı yapmasın diye kolluyorum onu. Vurgun. Evet, burası da tamamen bir uçurum oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Allah <coughs> göstermesin, şuradan ayağınızı şöyle bir bassanız kopsa gittiniz yani. Şu an tam şurası mesela. Evet, hem de yumuşak yani. Bura çok tehlikeli aslında. Herhalde bu kaya tarafına biraz daha girilecek ki buranın yolu genişlesin. Buradan araba geçerse araba için iyi olmaz. Burası bir dikenlik meşeydi. Burayı herhalde dikenini yaktılar arkadaşlar. Açıldı burası. Ya küçük küçük sen ne yapıyorsun ya? Yani Boçi sürekli benim yanımda. Hemen hemen bitişiğimde. Bakayım neredesin? Boçi sen niye böyle benim yanımda yürüyorsun? Boçi de bütün yürüyüşlere katıldığı için arkadaşlar yoruluyor. Sabah 1-2 yürüyüşte canlı ama daha sonraki yürüyüşlerde rolantiye alıyor kendisini. Kar eridi ama hava soğuk. Yeni bir kar gelecek mi bilmiyorum ama bu soğuğa gelmesi lazım. Buralara geldiğim zaman arkadaşlar hep aklıma Reyna geliyor. Yani buralarda Reyna hep buralara iniyordu, çıkıyordu. Ama şimdi inip çıkan yok.
Çabuk. Çabuk. Çabuk Narkoz. Çabuk. Çabuk. Evet, narkoz bayağı uzaklaştı. Şimdi narkozu yanımıza çağıracağız arkadaşlar. Narkoza gel komutunu vereceğim. Bakalım gelecek mi? Şöyle ben burada oturayım. Sen de buradan çek. Narkoza gel komutunu vereceğiz. Narkoz! Buraya gel. Hadi bakayım çabuk. Yanıma gel. Yanıma gel. Çabuk. Gel bakayım. Aferin oğluma. Narkozun beni nasıl dinlediğini görüyorsun. Gel. Hayır Bella sen yok. Tamam, aferin oğlum. Ya küçük kutu. Çok küçük kutu. Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? Tamam, tamam. Narkoz onlara hiçbir şey demiyor. Onlar narkoza niye öyle yapıyor anlamadım. Hadi Bella, Bella. Onu... Üstüme hep salya yaptım ben de. Ya Kiti sen ne yapıyorsun? Şu Kiti'yi biriniz dövün. Narkoz da hiç Kiti yokmuş gibi davranıyor. Evet, arkadaşlar şu çiçekler de açıyor. Mor menekşeler. Bunlar <coughs> baharın habercisi bunlar. Mor menekşeler. Bundan fal oluyor herhalde değil mi? Seviyor sevmiyor falı. Şimdi bakalım Narkoz beni seviyor mu? Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor. Seviyor yani. <laughs> Narkoz beni seviyor ya. Bak oradan nereye? Hadi Bella. Çok kızım. Bak Bella gidiyor, bir şey buldu herhalde. Reyna'dan sonraki girişken avcı kız. Hadi kızım bakayım. Hadi kızım. Çok kızım. Hadi küçüğüm. Hadi oğlum Narkoz. Aferin Narkoz. Hadi oğlum. Aferin oğluma. Evet, şimdi arkadaşlar videonun <coughs> şeyini değiştireyim. Narkoza hemen bir kurt testi yapalım arkadaşlar. Ne oluyor lan? Evet. Narkoza kurt testi yapacağız. Telefonu nereye koyacağız? Çünkü telefonu aşağı düşürebilirler. Evet. Al. Al, çabuk. Çabuk Narkoz. Çabuk oğlum. Çabuk Bella. Çabuk oğlum. Çabuk oğlum. Bella. Çabuk kızım. Çabuk. Şöyle şuradan bir kapak fotoğrafı al. Çabuk. Çabuk oğlum. Çabuk. Çabuk. Evet. Narkoz telefonu anladı arkadaşlar. Bakıyor orada. İnşallah.
Ne oldu abi? Sen de git gel. Hadi, hadi, hadi. Hop hadi git, hadi git, bir şey olmaz yok. Hadi git hadi. Sen de git bakayım. Hadi bakayım. Gel gel. Tamam, Paris nasıl gidiyor? Siz de gidin. Gezin biraz, gezin. Kim oğlum? Kim oğlum? Kim oğlum hadi. Kim oğlum? Hadi oğlum. Kim oğlum? Bella. Kim o Bella? Kim o Narkos? Kim oğlum hadi. Hadi oğlum bak. Kim oğlum o? Kim oğlum o? Kim oğlum o? Kim oğlum o? Hadi lan. Kim oğlum o? Kim oğlum? Kim oğlum o? Kim oğlum o? Kim o Bella? Kim o Bella? Kim o Bella? Aferin oğlum. Bella gel, Bella gel, Bella gel. Bella gel, Bella, Bella gel. Bella gel kızım. Gel gel, Bella gel. Seni bir antrenman yapayım, gel. Nerede şu Bella? Bella gel, Bella. Hadi Leyli biraz gez ya, biraz gez. Çok kilo aldın, gel. Bella gel, Bella gel bakayım, Bella gel kızım gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Boşi sen gel Boşi. Hop hadi. Kimse inmiyor buradan aşağıya. En son ben atlayacağım. Gel Narkos. Hadi Narkos. Narkos hadi oğlum. Hadi oğlum. Yok. Şş. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Birini atamadım aşağıya. Bella nerede? Ha, tamam. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Sen de git hadi. Hoppa. Ah, tamam. Aferin küçük gidiyor. Bak küçük gidiyor, kendi gidiyor. Gel bakayım. Gel bakayım, gel gel gel. Hoppa hadi git git, sen de bir, sen de bir. Sen de bir git hadi. Ha, gidin bakayım hadi. Sen de git. Ne oluyor lan? Bella. Bella gel kızım bakayım gel. Gel seni atmadım aşağı. Gel Bella. Bella gel. Bella buraya gel. Bella gel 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 gel. Gel. Tamam. Gel bakalım. Gel bakalım gel gel. Hop hadi bakayım. Fazla. Şöyle aşağı doğru bir gitse. Gezin bak, toprağa basın. Ne olacak, korkmayın ya. Gel bakayım. Gel. Hoppa. Sen zaten gidiyordun ama olsun. Hadi biraz daha git. <laughs> Gide bak. Gel gel gel. Gel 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 gel. Seni şuradan bırakacağım. Gel. Gel gel gel. Hoppa. Ha? Gel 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 gel. Eğitim oğlum, bu eğitim eğitim gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel, bu eğitim oğlum. Tırmanma eğitimi, gel buraya. Hadi gel gel, tırmanma eğitimi gel. Ha. Sen de buraya gel. Bak Paris nereye girdi, bak bak. Paris'e bak. Ta karşıda. Gel küçük gel. Ha, gel bakayım. Gel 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 gel. Bak. Kayalardan aşağı nasıl ineceğini öğren buradan, tamam mı? Hoppa. O şu aşağıda kim var benim?
Korkmayın oğlum. Lady sen de gel. Sen de gel Lady. Aferin kızım. Hadi. Hoppa hadi bakayım. Hadi Lady in aşağıda. Kaçıyorsun ya. Kim var? Kim var? Bella gel buraya Bella. Gel Bella gel. Gel. Tamam. Hadi kızım gel. Hadi gel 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 gel. Bella gel. Hadi bakayım. Hoppa. İn aşağı biraz gez. Yıkadım seni gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Büyük kayalara nasıl tırmanacağını öğren. Hoppa. Tamam. Hadi buraya gel, yakaladım seni. Hoppa. Aferin Pali. <laughs> Kiti gel Kiti. Kiti aşağıya inmiş ya. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Ne şu? Oh. Tamam. Taş nerede ya? Taşı atmadım hiç. Vay şerefsiz paç. Sen gel buraya Lady. Sen hiç gitme. Seni gidi Lady. Seni gidi seni. Seni gidi. Hoppa hadi bakayım. Sen de bir git de sen de bir gel. Sen de... Ay Lady'ye bak oynuyor. Of be ne güzel kuş. Aferin kızım hadi kızım. Hadi kızım. Hadi. Bella yapma öyle. Ben de yoruldum arkadaşlar. Vurgunu da atarım da vurgunun ayaklarıyla çok şey yapmaya gerek yok. Çünkü şey olur. Match. Seni atmadık değil mi Match? Gel seni atmamıştık. Oh çık oradan. Seni atmamıştık. Sen bir uçuş yap. Bak kayalardan aşağı böyle atlayacaksın tamam mı? Aferin Mars. Sen de gel Pali. Hoppa. O Pali. O Pali çok uçtu. Gel buraya. Pali. Pali tam çuval gibi gitti ya. Aferin Pali. Böyle seni spor yaptıracağız ki kilolarını vereceksin Pali. Aferin Pali.
Arkadaşlar burası saf toprak, çok iyi. Yani hem hayvanlar zarar görmüyor hem de onlara bir tırmanma mırmanma, kayadan tırmanması, inmesi kendilerini geliştiriyorlar. Zaten onlar kendilerini geliştirmiş. Bir sürü meşelere iniyorlar da. Ama şu ayı narkoz. Ayı narkozun spora ihtiyacı var. Aferin Nakko, gel gel. Çıkamazsın. Bak gidiyor, onu atacağım çıkmıyor. Hadi yanım. Hadi git şu Bella'nın yanına git. <laughs> Çıkamıyor. Aşağı. Git aşağı Bella'nın yanına git. Orada su iç. Orada su var, git. Evet, arkaya doğru yürüyelim arkadaşlar. Hadi. Hadi gelin bak. Hadi. Hadi Bella. Bak Bella nasıl çıkıyor şimdi bak. Hadi Bella. Aferin kızım. Hadi bak. Hadi Vurgun. Hadi. Hadi gelin. Ona bak ya, Pars'ta kayaya tırmanıyor. Ya kaç. Gel bakayım buraya. Seni hiç atmamıştık değil mi biz? Seni nerede atacağız? He? O oralar iyi değil. Neyse gitsin bugün kaç. Seni şu şeye atalım mı uçurumdan aşağıya? Ha? Oradan çıkabilir misin? Hı? Kaç. Buradan çıkabilir mi? Buradan çıkamaz ya. Şuradan. Oradan çıkamaz. Boş ver. Yine şansın var kaç. Buradan atarsak ta yola iner herhalde. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Şu bir ot parçası. Bu bile. Bakın şimdi. Yani hafif bir ot parçası. Taş bile değil. Evet, tam şu uca gideyim ben de. Öyle tehlikeli bir yer olsun. Evet. Şöyle. Şöyle ayağım şurada dursun da.
Haydi. Aferin kızım. Evet, şurada biraz dinlenelim. At bakayım. Evet, videoya başladığımız yerde videoyu bitirelim. Bu güzel manzara burada bitsin. Manzara ve doğa yürüyüşü. Cane Corso Narkoz, Narkoz'un kurt sesine tepkisi. Köpeklerin zorlu rampadan aşağı uçması. <laughs> Ne yapıyorsun Kiti ya? O Kiti Kiti. O Kiti Kiti Kiti. Neydi o Kiti Kiti karameli sepet diye bir şey vardı herhalde. Gel. Gel Kiti. Yanıma gelin bakayım. Gel bakayım. Narkoz gel. Narkoz buraya gel. Gel Narkoz. Bakayım gelecek mi? Gel Narkoz. Buraya mı geldi? Gel oğlum. Gel oğlum gel gel. O Narko. Aferin oğlum. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.